Arkadaşlar günaydın. Yağmurlu bir pazartesi gününden herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bugün Tesla ile TOGG almaya gidiyoruz. Pardon, akıllı cihaz almaya gidiyoruz. Onu teslim alacağız. Bakalım bu süreçteki deneyimlerimiz ne olacak? Onu göreceğiz. Şapkamızı baştan taktık ve yola çıktık. Hadi gelin hep beraber bu deneyimi yaşayalım. Evet, biliyorsunuz e, Gemlik Bursa'nın bir ilçesi ve arasında da çok e, büyük bir kilometre mesafe yok yani. E, bir mevkiden sonra Gemlik'e gelmeden önce e, bir kavşak var. TOGG tabelasını takip ediyorsunuz. Uzun bir düzlükten sonra sağa dönüyorsunuz. Daha sonra da TOGG fabrikasının e, ana giriş kapısına, güvenliklerin olduğu ana giriş kapısına geliyorsunuz. Orada zaten soruyorlar sıfır araç mı, servise mi geldiniz diye. E, sıfır araç dediğinizde e, geldiğiniz aracın ruhsatını alıyorlar. Size bir kart veriyorlar ve içeri yönlendiriyorlar. Gene fabrika arazisinde de uzun ama güzel böyle zeytinliklerin olduğu bir yoldan dümdüz gidiyorsunuz. Evet, burada da batarya teknolojileri merkezi dediğimiz bir alan var. Bu çok değerli, çok önemli bir merkez. Yani ileride bunun kıymetini daha da iyi anlayacağız inşallah. Sonra deneyim merkezi denen alana geliyoruz. Burada tabii herkese randevu verildiği için on bir saatine. Bu sebeple de kalabalık ve yol kenarına park ediliyor. Bu e, güneş panellerinden yapılmış sundurmanın altında da araçların plakaları takılmış, hazırlanmış, bekliyorlar. Hemen yanımızda deneyim merkezi vardı. İçeride de iki tane e, TOGG aracımız var. Bu araçları da inceleyebiliyorsunuz. E, iki partide teslimatlar yapılıyor. Bir on bir ve bir de iki gibi randevular veriliyor. E, on bire geldiğinizde bir grup oluşturuyorlar. Hemen e, gri TOGG aracın arkasındaki bir servis alanı var. O servis alanında e, bir beyaz TOGG araç vardı. Onun üstünde aracı teslim almadan önce tüm araçla ilgili bilgilendirmeleri, nasıl şarj edileceği, nasıl ekranların açılacağı, klimaların nasıl çalıştırılacağı, bunlarla ilgili bilgiler hepsini size veriyorlar arkadaşlar. Herkes heyecanlı bir şekilde bekliyor. Arabayı inceliyorlar, oturuyorlar, bir daha arabayı inceliyorlar, bir daha oturuyorlar. Ee, bir tane kiosk gibi bir ekranımız vardı. Orada işte kredi destekleriyle ilgili, aracın donanımları ve fiyatlarıyla ilgili de bilgiler vardı. Bu bilgiler dönüyordu. Bu da güzeldi. Bayağı inceliyordu insanlar.
Dev ekranlardan da güzel reklam, e, ve bilgilendirme yayınları yapılıyordu. Biraz fabrikayı çekmek istedim. Bir on beş saniye çekebildim. Daha sonra hemen güvenlikçi arkadaş geldi, yasak olduğunu söyledi. Evet, şu anda sağlı sollu, e, sundurmanın altında ama teknolojik bir sundurma, öyle söyleyelim. Yani görüyorsunuz yukarısı güneş panelleri. E, araçlar teslimatı bekliyor. on bir randevusu, e, hatırladığım kadarıyla otuz yedi kişiye araç teslim edilecekti. E, saat iki gibi de, e, elli iki kişiye teslim edileceğini söyledi oradaki arkadaş. Güneş panellerinin arası kapalı olmadığı için araç teslim ederken de hem görevli arkadaş hem de aracı teslim alan bizler de biraz rahatsız olduk. Çünkü yukarıda birbiriyle birleşmiş olan büyük damlalar birden ensenizden içeri ya da kafanıza pat diye düşebiliyor. O sırada araçla ilgili bir detayı anlatırken tabii rahatsız olabiliyorsunuz. Evet, arkadaşlarımızın arabası, güle güle binsinler inşallah. Şunu da belirteyim. on biri on geçe gelen bir, e, araç sahibi, e, grubun içeri girmesinden sonra maalesef, e, ikiye kaldığı söylendi. Yani on bir randevusuna mutlaka uyun. Yoksa anlatmak için içeriye aldığı zaman yetkili arkadaşımız bir daha o kapıyı açmıyor ve siz, e, anlatım istiyorsanız eğer ikiyi beklemek zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlarımız güle güle binsinler. Onlar da artık elektriklendi. Evet, TOGG fabrikasından çıkarken de tabii her yerimiz TOGG'larla sarılı.
Arkadaşlar TOGG aracımızı teslim aldık. Yerli ve milli bir markamız. Daha da tabii ki gelişecektir. O sebeple mutluyum. Ee, tabii atölyemizde de biliyorsunuz, diğer önceki videolarımda görmüşsünüzdür. TOGG'la ilgili parçaları söküyoruz. Bunları tanıtıyoruz. Doğru bilgi e, gelsin diye. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.